Bari bugünü de airdropsuz geçirmeyelim değil mi? Madem dün bir airdrop videosu geldi, bugün de gelsin. Ne bu proje derseniz Taiko, Taiko, Taiko. Beni Twitter'dan ya da Telegram'dan takip eden dostlar zaten bilirler. Ara ara Taiko ile ilgili işte şunu yapın, Galxes'ini yapın, şöyle yapın falan filan diye mesaj atıyordum ama bezdirmişti artık. Hatta şuradan Twitter'dan da göstereyim kendi hesabını. En son ne zaman? En son kazandığımızı biz şu siteden kontrol ediyorduk ama şimdi kendi sitelerini de açmışlar sonunda. Dolayısıyla gidip kendi sitesinden kontrol edebiliyoruz ne kadar kazanmışız etmişiz falan filan. Moon'u atmıştım. Daha şurada yakında Taiko'yu atmıştım ama neredeydi o Taiko'ya? Neyse yani buralarda bir yerde evet Taiko sokacağım falan diye 100 tane görev yaptırmıştı falan filan bitene kadar. Yani bu çok uzun süredir yaptığımız bir şeydi dostlar. Hatta ben kanalda videosu yok zannediyordum ama yani eskiler yine eskiler. Yine kanalın en eskileri bilir. Üçüncüsü oldu, 4 oldu, 6 oldu, 5 oldu, 7 oldu. Herhalde en son 7'de bitirdiler. <laughs> Ben başından beri bu projede varım zaten. Not falan vesaire onları da kurmuştum. Dolayısıyla evet dostlar, şimdi bu projenin de artık ne zaman çekmişiz 10 ay diyor. Neredeyse bir yıl olmuş. Vay vay vay. Sonunda bu projenin de evet şeyine geldik. Ne yapıyorsunuz? Zaten bu claim adresini koyarım ki hatta buradan da göstereyim direkt Taiko'nun kendi Twitter adresinde de şurada gördüğünüz gibi claim Taiko XYZ diyor. Yalnız şu takipçi sayısına bakıp şu şeylere dikkat edin. Kesin altı dolmuştur bunun. Airdrop burada, airdrop burada diye. Mutlaka hatta bakayım bu da fake olan mı? Yok, 930 bin. Mutlaka vardır. Bunlara dikkat etmeyi öğrendiniz artık. Yani gidip farklı linklere tıklamayın. Ki zaten ben videonun altına koyacağım. Her neyse, şimdi bu siteye girdiğinizde arkadaşlar şöyle aşağı indiğinizde diyor ki işte kontrol edin diyor. Aldığınız işte hak ettiğiniz değerleri falan hesaplayalım falan filan. En sonunda daha claim kısmı açılmamış. Claim açılacak diyor. Dolayısıyla bu işlemleri yapalım. 7 günlük bir süre vermişler. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şuradan arkadaşlar normalde GitHub falan filan da bağlanıyor. Bu node kuranlar için geçerli büyük ihtimalle. Ama varsa bir GitHub'ınız yine bağlayın. Ben gerçi videodan önce yapmayı denedim. Bu benim asıl Taiko'yu aldığım, yani bu yan cüzdandı. Ben 600 küsürde diğer cüzdanımdan aldım ama buradan göstereyim. Ona ayrı bir şey açmıştım. Gördüğünüz gibi cüzdanınızı bağladığınızda Taiko kazandığınız şey yazıyor. Ne yapıyorsunuz daha sonra? 106 tane vermiş bu cüzdandan. Diyor ki işte GitHub'ını bağla kardeş diyor. Tabii GitHub'ı bağlama, onu da göstereyim. GitHub ne bilmeyen arkadaşlara anlatamayacağım ama burada GitHub'tan izin verseniz de ben verdim. Bağlamıyor. Yani şu an o GitHub kısmında sıkıntı var. Orayı geçiyorsunuz. Next diyorsunuz. Yani ben skip diyeceğim şimdilik. Ne diyor? What's next? Bu kadar mıymış lan? Ne diyor? Check your maximize your token potential. Ne diyor? Success account and successfully bound. Bağlandı hesabına diyor. Tamam, gerekli bilgileri takip etmek için Discord'umuza ya da Telegram şeyden, Twitter'dan takip edin bizi falan filan diyor. Ha, bu kadar mıymış işlemden? Okey. Ben de daha bir şey var diye ulan videoyu <laughs> çekeceğim deyip <laughs> Bekletmiştim. Çok sorun değil. Gördüğünüz gibi burada bir 29'unda Merkle Proof diyor. Bilmem ne generation diyor. Calculation falan filan. 29.05. En sonunda da claim. Siz en iyisi zaten bundan sonraki etapta da bunların Twitter'ını ekleyin. Burada gelişmeleri bildirirler mutlaka. Hatta bunu da beğenelim. Tabii bazı arkadaşlar biz gündüz bunu konuştuğumuz için bazısı 40 alan var, 30 alan var, söven var, 3K alan adam da var bizim Telegram kanalında. İşte efendime söyleyeyim 10 tane alan da var. Ben başka cüzdanımdan 600 küsür aldım. Node kurmuştum. O cüzdanımı biraz araştırmam <laughs> lazım şu an. Birazdan videodan sonra onu yapacağım inşallah, ona da gelmiştir. Çünkü node kuranlara 2K falan token vermişler. Yani bize hani bu sıradan işlemleri yapanlara ortalama 100, 150, 250 bu aralar vermişler. Tokeninin değeri işte 4 dolardan satılıyor falan filan muhabbetleri de var ama yani zannetmiyorum. 1-2 dolar arasında olsa kafi dersiniz. Ben 106 buradan bile 200 dolar almış gibi düşünüyorum kafamda ama belli olmaz bunlar. Biliyorsunuz dostlar, çıktığında ancak anlayabiliyoruz. Tokeni bir çıksın. Zaten artık bir daha bununla ilgili video çekmem. Claim kısmını kendiniz takip edersiniz. Telegram'da da tokeni çıktığında üzerine goy goyunu çeviririz. Mutlaka sevinen de olacak, küfür eden de olacak ki çoğu insan küfür edecektir. <laughs> Yine yetmeyecek 100 dolar, 200 dolar insanlara. Yani ben de koca, yani belki de 1,5, belki de 2 yıl mı oldu tam hatırlamıyorum bile, o kadar eskiden beri katıldığım bir projeydi. Daha yeni airdrop'u geldi, o kadar uğraştık ettik vesaire derken. Her neyse dostlar, bu videoda bugünün kısa videosu olsun. Bugünü de airdrop'la kapattığımızı gördük en azından. Henüz tokenler elimize gelmedi. Geldiğinde bunu da satar, parasını yeriz. İşte kripto böyle güzel. Haydi o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.